Herkese merhaba. Halide Nusret Zorlutuna aklımıza Tuna Nehri'nden gelecek. Zorluk çıkaran Tuna Nehri ile Zorlu Tuna arasında bağlantı kuracağız. Sisli bir gecede yurdun dört bucağını geceden taşan dertlerle Tuna Nehri taşar. Bir büyük anne aydınlık bir kapı görür. İçeri girerken benim küçük dostlarım dediği beyaz selvilerine bakar. Onları götüremeyeceği için üzgün. Yurdumun dört bucağı su altında, ellerim bomboş kaldı diye düşünerek üzülür. Evet, aklımıza zorluk çıkaran Tuna Nehri'nden gelecek. Tuna Nehri neden taşmıştı? Geceden taşan dertlerle. Sisli bir gecede yurdun dört bucağına taşmasından, sisli geceler, yurdumun dört bucağı. Büyük annenin aydınlık kapı görmesinden, büyük anne, aydınlık kapı. Ellerinin bomboş kalmasından, ellerim bomboş. Beyaz selviler için ne diyordu? Benim küçük dostlarım. Eserleri Geceden Taşan Dertler, Yurdumun Dört Bucağı, Ellerim Bomboş, Sisli Geceler, Beyaz Selvi, Büyük Anne, Aydınlık Kapı, Benim Küçük Dostlarım. Herkese iyi çalışmalar.